Hani bazen yürekten, ta ciğerden, bir kere de olsa avaz avaz yükselmek istiyor insan. Öyle çıkacak ki nara, ciğeri patlatacak. Bir gök gürültüsü bulutları toplayıp ağlatacak, ağlatacak hunharca. Yaprak dökecek ağaçlar, tomurcuk fışkıracak kurusundan. Çatlayacak korkudan kayalar, yapışacak yüreklere ketresi. Yıldırım düşecek sancıyla, püskürtecek tozu dumanı. İt, köpek, çakal, girecek in arayacak, titreye titreye. Uçacak kuşlar panikle, ağıt yakacak. Ağıt yakacak analar, ah vah içinde. Dereler coşacak, taşacak yatağından. Balıklar, balıklar şaşkın, karaya oturmuş tekne misali. Dehşete düşecek yılanlar, çayanlar, taş kesecek, her biri bir asa. Yeşillenecek kuru çöl, canlanacak doğa sil baştan. Hayat fışkıracak her yanından. Bağıra çağıra ne varsa içinde, kin, nefret, öfkeye dair. Hatta hüzün, aşk ve sevgiye. Haykırmak, boşaltmak istiyor işte bazen insan. Özgürce. Haykırmak, boşaltmak istiyor işte bazen insan. Özgürce. Yeniden, yeniden doğuşa merhaba. Yeniden doğuşa merhaba. Merhaba.